Günümüzün hızlı temposunda kendimizi sorumlulukların, beklentilerin ve dış baskıların girdabında buluyoruz. Sürekli bilgi bombardımanı ve modern yaşamın talepleri kendimizi kaybolmuş, bunalmış ve gerçek benliğimizden kopmuş hissetmemize neden olabiliyor. Bu kaosun ortasında özlemlerimizi, değerlerimizi ve kendi benzersiz potansiyelimizi gözden kaçırmak çok kolay. İşte tam da burada kendini keşfetme yolculuğu başlıyor. Günlük yaşamın gürültüsünden bir adım geri çekilip kendimizi daha derinlemesine anlamak için bir arayışa çıkmakla ilgili. Güçlü yönlerimizi keşfetmek, zayıf yönlerimizi kabul etmek ve düşüncelerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı şekillendiren gizli inançları ve kalıpları ortaya çıkarmakla ilgili. Kendini keşfetme bir varış noktası değil, devam eden bir keşif ve büyüme sürecidir. Zamanla biriktirdiğimiz katmanları soyup içimizde yatan gerçek benliği ortaya çıkarmakla ilgili. Bu yolculuk cesaret, merak ve kim olduğumuz ve neler başarabileceğimiz hakkındaki önceden edinilmiş düşüncelerimize meydan okuma isteği gerektiriyor. Modern yaşamın karmaşıklığını gezerken, kendini keşfetmeye öncelik vermek ve yol boyunca bize destek olabilecek araçlar ve rehberlik aramak çok önemli. Kendimizi daha iyi anlayarak, netlik, amaç ve değerlerimizle ve özlemlerimizle uyumlu bir yaşam yaratma yeteneği kazanıyoruz. Yaşam koçluğu, yaşamın karmaşıklığını yönlendirmek ve dönüştürücü bir kendini keşfetme yolculuğuna çıkmak için güçlü bir araç görevi görür. Hedeflerinizi keşfetmeniz, engelleri belirlemeniz ve kalıcı değişim elde etmek için stratejiler geliştirmeniz için destekleyici ve yapılandırılmış bir çerçeve sağlar. Uzman bir yaşam koçu, zorluklarınıza ve özlemlerinize cesaretlendirme, hesap verebilirlik ve yeni bir bakış açısı sunarak bir rehber gibi davranır. Bir yaşam koçu, anlayışlı sorular, aktif dinleme ve kişiselleştirilmiş egzersizlerle değerleriniz, tutkularınız ve sizin için gerçekten önemli olan şeyler hakkında netlik kazanmanıza yardımcı olur. Vizyonunuzla uyumlu, gerçekçi hedefler belirlemenize yardımcı olurlar ve bunlara ulaşmak için bir eylem planı oluşturmanızda sizi desteklerler. Yaşam koçluğu, iç kaynaklarınıza dokunmanız, sınırlayıcı inançların üstesinden gelmeniz ve hayallerinizin peşinden gitme özgüvenini geliştirmeniz için sizi güçlendirir. Yaşam koçluğunun tavsiye almak veya ne yapmanız gerektiğinin söylenmesiyle ilgili olmadığını belirtmek önemlidir. Aksine, koçun bir kolaylaştırıcı olarak hizmet ettiği, kendi çözümlerinizi keşfetmeniz ve sizin için tatmin edici ve anlamlı bir yaşam yaratmanız için size rehberlik ettiği işbirlikçi bir süreçtir.
Yaşam koçluğu, keşif için güvenli ve yargılayıcı olmayan bir alan sağlayarak, gücünüze adım atmanız, potansiyelinizi benimsemeniz ve gerçek benliğinizi yansıtan bir yaşam yaratmanız için sizi güçlendirir. Hayatınızın her alanında daha fazla netliğe, amaca ve doyuma yol açabilen bir kendini keşfetme, büyüme ve dönüşüm yolculuğudur. Bilinçli farkındalığımızın yüzeyinin altında, bilinçaltı zihin olarak bilinen engin ve güçlü bir alem yatar. Bu gizli alan, düşüncelerimizi, duygularımızı, davranışlarımızı ve nihayetinde hayatımızın seyrini şekillendirmede çok önemli bir rol oynar. En derin inançlarımızın, anılarımızın ve deneyimlerimizin deposudur ve bunların çoğunun bilincinde bile değilizdir. Bilinçaltı zihin, zamanla yerleşmiş programları ve kalıpları çalıştıran güçlü bir işletim sistemi gibi davranır. Çoğu zaman çocuklukta oluşan bu programlar, dünyayı nasıl algıladığımızı, başkalarıyla nasıl etkileşim kurduğumuzu ve kararlarımızı nasıl verdiğimizi etkiler. Bu programların bazıları faydalı olabilse de, diğerleri bizi geride tutabilir, sınırlayıcı inançlar yaratabilir ve hedeflerimize ulaşma çabalarımızı sabote edebilir. Kişisel gelişim ve dönüşüm için bilinçaltı zihni anlamak çok önemlidir. Davranışlarımızı yönlendiren altta yatan inançların ve kalıpların farkına vararak onları sorgulamaya ve yeniden programlamaya başlayabiliriz. Sınırlayıcı inançları ortaya çıkarma ve dönüştürme süreci, benlik algımızda, ilişkilerimizde ve genel refahımızda derin değişikliklere yol açabilir. Bilinçaltı zihne merak ve şefkatle yaklaşmak önemlidir. Bu köklü kalıplar genellikle geçmişte başa çıkma mekanizmaları veya hayatta kalma stratejileri olarak gelişmiştir. Kökenlerini kabul ederek ve hayatımız üzerindeki etkilerini anlayarak eski yaraları iyileştirmeye, sınırlayıcı inançları serbest bırakmaya ve yeni, güçlendirici kalıpların ortaya çıkması için alan yaratmaya başlayabiliriz. Dördüncü bölüm, Hipnoz, köklü kalıpları yeniden programlamak için bir geçit. Hipnoz, derinlemesine dönüşüm ve iyileşmeye olanak tanıyan, bilinçaltı zihne erişmek ve onu yeniden programlamak için güçlü bir yol sunar. Popüler tasvirlerin aksine hipnoz, zihin kontrolü veya bilincini kaybetmekle ilgili değildir. Hayal kurmaya veya bir kitaba veya filme tamamen dalmaya benzer şekilde, odaklanmış dikkat ve artan telkin edilebilirlik halidir. Hipnoz sırasında bilinçli zihin rahatlar ve bilinçaltı ile doğrudan iletişime izin verir. Bu durumda, önerilere ve yeni düşünme biçimlerine daha açıksınızdır. Eğitimli bir hipnoterapist, sınırlayıcı inançları belirleyip serbest bırakmanız, korkuların ve fobilerin üstesinden gelmeniz ve hedeflerinizi destekleyen olumlu kalıplar ve davranışlar yerleştirmeniz için size rehberlik edebilir.
Hipnoz, özellikle anksiyete, fobiler, bağımlılıklar ve olumsuz öz konuşma gibi bilinçaltı zihinden kaynaklanan sorunları ele almakta etkili olabilir. Ayrıca performansı artırmak, uykuyu iyileştirmek, ağrıyı yönetmek ve özgüveni artırmak için de kullanılabilir. Hipnozun her gün deneyimlediğiniz güvenli ve doğal bir durum olduğunu belirtmek önemlidir. Mesele sadece gücünden terapötik amaçlar için yararlanmaktır. Kalifiye ve deneyimli bir hipnoterapistle çalışmak, süreç boyunca güvenli ve etkili bir şekilde yönlendirilmenizi sağlar. Beşinci bölüm, Üçlünün sinerjisi, kalıcı değişim için bütünsel bir yaklaşım. Bir araya getirildiğinde, yaşam koçluğu, bilinçaltı çalışması ve hipnoz, derin ve kalıcı dönüşümü kolaylaştıran güçlü bir sinerji yaratır. Her yaklaşım diğerlerini tamamlar, benliğin farklı yönlerini ele alır ve kişisel büyümeye bütünsel ve entegre bir yaklaşım oluşturmak için birlikte çalışır. Yaşam koçluğu, hedeflerinizi belirlemenize, engelleri belirlemenize ve eylem planları geliştirmenize yardımcı olarak yol haritasını sağlar. Bilinçaltı çalışması, sizi geride tutuyor olabilecek altta yatan inançları ve kalıpları araştırır, onları iyileşme ve dönüşüm için yüzeye çıkarır. Hipnoz, bilinçaltı zihnin kilidini açmanın anahtarını sağlar, sınırlayıcı inançların doğrudan yeniden programlanmasına ve güçlendirici yeni kalıpların kurulmasına olanak tanır. Örneğin, hayatta çok şey başarmış olmanıza rağmen düşük benlik saygısıyla mücadele ettiğinizi hayal edin. Yaşam koçluğu, değerlerinizi belirlemenize, sınırlar koymanıza ve öz bakım uygulamaları geliştirmenize yardımcı olabilir. Bilinçaltı çalışması, olumsuz benlik imajınıza katkıda bulunan erken çocukluk deneyimlerini ortaya çıkarabilir. Hipnoz daha sonra bu eski kalıpları serbest bırakmak ve değeriniz ve yetenekleriniz hakkında yeni inançlar aşılamak için kullanılabilir. Bu entegre yaklaşım, kalıcı değişimin benliğin tüm seviyelerini, bilinçli, bilinçaltı ve her ikisinden kaynaklanan davranışları ele almayı gerektirdiğini kabul eder. Sadece belirtileri tedavi etmek değil, zorluklarımızın kök nedenlerini anlamakla ilgilidir. Bu güçlü modaliteleri birleştirerek geçmişin sınırlamalarından arınmış, en gerçek benliğinizle uyumlu bir yaşam yaratabilirsiniz. Hayatınızın her alanında daha fazla tatmin, neşe ve esenliğe yol açabilen bir kendini keşfetme, güçlendirme ve dönüşüm yolculuğudur.